Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet canlar, inşallah bugün arşı taşıyan dört melekle ilgili çok kısa bir video hazırlamak istedim. İnşallah bir sonraki video Rahman Risalesi'nden olacak ve oldukça derin bir şekilde bu konuyu işlemeye gayret edeceğiz. Hazreti Mevlana ne demişti? Sen bir düşünceden ibaretsin demişti. Gerçekte hepimiz bir, bir dalga boyundan ibaretiz gerçekte. Ve e, bir mana taşıyoruz terkipsel anlamda. Ve bu terkibin e, kendisini koruyarak belli bir ömür süresini geçirmesi durumu var biliyorsunuz. Ve bir enerjiyle bunu sağlıyor ve bu sürece de biz ömür diyoruz. Bu süreç içinde, yani ömür içinde o varlığın varlığını sürdüren gücün sembolü olan melek de İsrafil işte. Büyük meleklerden biri İsrafil. Ve İsrafil sağ yön meleği olarak sembolize ediliyor. İsrafil'le anlatılmak istenilen olay şu, o melekeyle. O bizi oluşturan terkipsel yapının, yani mana bileşiminin bozulup, ayrışıp yeni bir terkip oluşturmak için hazır hale gelmesine o enerji, o meleke İsrafil'le açığa çıkıyor, o kudret Allah alem. O sebeple İsrafil aleyhisselam kıyametle bağlantılı olarak ifade edilmiş. Kısacası ömrü sona eren varlığın manalarının ayrışması ve sonra da aynı boyut içerisinde, dikkat edin, dönüşüme uğraması ve yeni bir varlığı meydana getirmesi olayı bu şekilde oluyor. Yani İsrafil aracılığıyla oluyor. Ancak eğer o mana bileşimi, yani terkipsel yapı bir kopyası alınarak ayrışacaksa o zaman devreye Azrail aleyhisselam giriyor. Yani orijinalle kopyayı öncelikle o ayırıyor. Daha önceki videoda biz neyi anlattık? Hayvansal ruh, perisperi yahut eterik beden şeklinde tanımlamıştık dikkat ederseniz. İşte o hayvani ruhla onun aracılığıyla yükleme yapılan, yani holografik esasa göre çalışan beyin vesilesiyle yükleme yapılan insani ruhu birbirinden ayıran melekeye de bu noktada Azrail deniyor. Kısacası İsrafil denilen melek öncelikle ayrışma işlemine başlamadan, yani bedenimizin ayrışma işlemi başlamadan Azrail aleyhisselam bizdeki hayvani ruhla insani ruhu ayırıyor. Daha sonra İsrafil aleyhisselam giriyor ve orijinali ayırıp dönüştürüyor. Yani o insani ruh sonsuza kadar korunup Allah alem farklı boyutlarda, farklı bedenlerle tekamülüne ve yolculuğuna bu anlamda devam ediyor. Ama insan bu beden aleminde, yani bu şehadet aleminde, dünya aleminde yaşarken varlığını sadece kendisindeki esmalarla ve bilgiyle, enerjiyle devam ettiremez. Bu noktada ne lazım? Rızık diye tabir ettiğimiz Destek sistemi lazım. Bu gücü sürekli olarak bizde destekleyen bir meleke lazım. İşte bu destek sistemini, yani nasiplenerek rızık alma işlemini gerçekleştiren melekenin ismi de Mikail Aleyhisselam'dır. Ve o arka yön meleğidir. Bu noktada baştan tekrar özetlersek Allah alem, İsrafil sağ yön meleğidir. Azrail onun tam zıttı, yani sol yön meleğidir. İsrafil ne yapar? Mevcut yapıyı, yani orijinali ayrıştırıyor ve dönüştürüyor. Azrail Aleyhisselam ise orijinalle kopyayı birbirinden ayırıyor. Yani buradaki hayvani ruh ile, dikkat edin, bedendeki beyin, yani kozmik bilincin holografik bir e, aracısı olan o beyin vasıtasıyla yükleme yapılan insani ruhu birbirinden ayırıyor. Sonrasında İsrafil devreye girerek ayrıştırma işlemini yapıyor. Dikkat edin. Ve sonrasında Mikail de varlığın alemde devamını sağlamak adına onlardaki rızık dağıtma işlemini gerçekleştiren meleke ve Mikail olarak adlandırılıyor ve o da arka yön meleği. Ve aslında en önemli melek bana göre tüm ufku kaplayan, yani arş sınırı itibariyle tüm ufku kaplayan melekedir. Yani Cebrail Aleyhisselam'dır. Peki Cebrail Aleyhisselam'ın diğer adı neydi? Ruhul Kudüs ya da Aklı Kül. Dikkat edin. Arştan tüm ufka yayılıyor. Yani bütün bu sistemin işleyebilmesi için tüm bilgi ve destek sistemi bu anlamda Cebrail Aleyhisselam ile sağlanıyor. Tüm bilgi gücü Cebrail Aleyhisselam'da. Zaten o tümel aklı, yani aklı küllü bu anlamda e, ifade ediyor. İşte kısaca Allah alem arşı taşıyan dört meleği çok öz olarak bu şekilde ifade edebiliriz canlar. İnşallah anlaşılır olmuştur. Bir sonraki videomuzda bu meseleyi çok derin bir şekilde işleyeceğiz Allah alem Rahman Risalesi'nden. Bu bir ön giriş olsun istedim. Sadakallahu lezim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel mürselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.